Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Maddenin ısıyla etkileşimiyle ilgili sorular çözeceğiz. Hemen sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi sorumuzda bu maddelerle ilgili aşağıda, aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi öz ısılar verilmiş arkadaşlar. Yukarıda öz ısının tanımı yapılmış zaten. Öz ısı neydi? C'ydi arkadaşlar. Birimi de unutmayalım. Joule bölü gram çarpı Celsius'tu arkadaşlar. Kütleleri eşit olan X ve Z maddelerine eşit miktarda ısı verildiğinde X'in sıcaklık artışı Z'den fazla olur. Arkadaşlar özısı küçük olan sıcaklık artışı daha fazla olur. Bakalım X ve Z'ye. Özısı küçük olan kim? X. Evet, X'in e, sıcaklık artışı Z'den fazla olur arkadaşlar. O yüzden doğru. Kütleleri ve ilk sıcaklıkları eşit olan kütleleri ve ilk sıcaklıkları eşit olan X, Y maddelerinin son sıcaklıklarını eşitlemek için Y maddesine daha fazla ısı vermek gerekir. Şimdi arkadaşlar Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den yorumlayalım. Kütleleri eşit dediği için gittiği ilk sıcaklıkları ve son sıcaklıkları eşit olacağı için delta T, Q ile C doğru orantılıdır arkadaşlar. Şimdi Y maddesine daha fazla ısı vereceksek <clears throat> Y'nin özısının daha büyük olması lazım. Bakalım arkadaşlar, Y'nin özısı daha büyük değil. X'in özısı daha büyük. X'e daha fazla ısı vermek gerekir. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği olur gençler. Şimdi bu soruya geçelim. X sıcaklıkları beş derece olan X, Y, Z sıvıları eşit kütlelidir. Şimdi arkadaşlar Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'yi yazalım. Eşit kütleli dediği zaman M'yi siliyoruz arkadaşlar. Bu sıvılar özdeş ısıtıcılarda eşit süre ısıtıldığında dediğinde Q silinir. C ile delta T arasındaki bir ilişkiden bahsediyor. Ee, son sıcaklıkları verilmiş. Arkadaşlar şimdi ilk sıcaklıkları beş ise sıcaklık farkı ne? yirmi beş derece. İlk sıcaklığı beş ise sıcaklık farkı ne arkadaşlar? Ya da sıcaklık değişimi beş. İlk sıcaklığı beş derece ise elli kırk beş derece yapar. Şimdi ters orantılı arkadaşlar. Bu durumda özısı en büyük olan Y'dir. Çünkü çok yavaş artmış sıcaklığı. O yüzden Y, X ve Z olacaktır. Cevabımız C seçeneği olacaktır gençler.
Şimdi bu soruya bakalım. Aynı sıvının, şöyle arkadaşlar yine yazın, Q eşittir M çarpı C çarpı delta T diyelim. Aynı sıvı olduğunda neyi siliyoruz? C'yi siliyoruz. Farklı örnekleri alınarak özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor kelimesi neyi sildiriyor? Q'yu sildiriyor. Demek ki M ile delta T arasındaki ilişki bu da ters orantılıdır. Şimdi sıcaklık değişimi yirmi. O zaman kütlesi e, az olur arkadaşlar. Kütlesi az. Sıcaklık değişimi on iki. E, o zaman kütlesi çok olur arkadaşlar. Şuraya da kütle diyelim. M yani. Hangisiyle açıklanabilir arkadaşlar? Madde miktarlarının farklı olmasıyla açıklanabilir. Gerçi soruyu hiç çözmesek bile direkt burada M ve delta T arasında ilişki kütle kaldı. O zaman demek kütle ile ilişkili deyip soruyu bitirebilirdik. Cevap Denizli arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bu soruya bakalım. Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerden yukarıdaki kaplarda bulunan aynı cins sıvıları eşit süre özdeş ısıtıcılarda ısıtmalarını. Bakın Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Yine arkadaşlar aynı cins sıvılar dediği zaman C silinir. Eşit süre özdeş ısıtıcılarda Q gitti. Yine M ile delta T arasında ilişkidir arkadaşlar. Buna göre hangi kaptaki sıcaklık değişimi en küçük olur? Kütlesi en fazla olan kim arkadaşlar? Kütlesi en fazla olan burada gördüğünüz gibi üçüncü kap. Ondaki sıcaklık değişimi en az olur. Cevap C'dir gençler. Buradaki soruya bakalım. Özdeş kaplarda bulunan suların sıcaklıkları on derecedir. Yazalım on dereceymiş. Şu anda sıcaklıkları on dereceymiş. Şimdi yine Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Aynı sıvı demesine gerek yok. Sular diyor arkadaşlar. C gitti. Sıcaklıklar on derecedir. Sular özdeş K, L, M, K, L ve M ısıtıcıları ile sıcaklıkları seksen derece oluncaya kadar ısıtılıyor. Bu sefer hepsinin seksene çıkıyormuş sıcaklığı. Neye eşit oldu? Evet. Delta T'ler eşit oldu. Demek ki M ile Q arasında ilişki. Q ile kurulan bütün ilişkiler neydi? Doğru orantılıydı. Buna göre ısıtıcıların ısı verme süreleri arasındaki ilişki nedir? Kütlesi fazla olana daha fazla ısı vermelidir. Bu durumda K'nın daha çok ısı vermesi gerekir. Sonra M en az da L olacaktır. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Devam edelim.
Şimdi ne diyor bakın, erime sıcaklığında bulunan eşit kütleli K, L katı maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında K ve L katılarının son durumları görseldeki gibi olmuştur. Ben buradan şunu anlıyorum. K az erimiş. Az erimiş. L çok erimiş. Demek ki L daha kolay eriyor arkadaşlar. Burada erime e, ısılarıyla ilgili bir durum söz konusu. O yüzden K maddesi bu süre içerisinde L maddesinden arkadaşlar eşit süre ısıtılan şey daha fazla ya da daha eksik ısı almaz. O yüzden A'yı sileriz. L maddesinin erime sıcaklığı K maddesinden küçüktür. Herkes kendi erime sıcaklığında arkadaşlar. Bununla ilgili bir durum yorum yapılamaz. K maddesinin öz ısı, L öz ısı değil, erimede ne yapıyoruz arkadaşlar? Erime ısısıyla yorum yapabiliriz. L maddesinin erime ısısı K maddesinden küçüktür. Evet, L çünkü daha kolay eriyor. Cevap D olur. Evet, özdeş ısıtıcılar kullanılan deneyler deneylerde ilgili, deneylerle ilgili gözlemler yukarıdaki gibi olduğuna göre hangileri doğrudur? Şurası on derece verilmiş ama şurası burada yirmi. Arkadaşlar yine yazalım. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'mizi. Şimdi gençler beş yüz gram, beş yüz gram kütleyi gördük. Gitti. Delta T'ler de eşit arkadaşlar. O da gitti. Q ile C ile ilgili işlem yapılmalı. Şimdi e, bakıyoruz ki on derecelik farkı beş dakikalık sürede yapıyor. Demek ki özısı küçük arkadaşlar. C K küçük e, dür C L'den. Çünkü bu on derecelik farkı on dakika boyunca yapıyor. Şimdi deney birde kullanılan K'nın özısı deney ikide kullanılan L'nin özısından küçüktür. Evet, K'nın küçük olduğunu yukarıda belirttik. Deney ikide L sıvısının aldığı ısı miktarı deney birde K sıvısının aldığı ısı miktarından fazladır. Evet, on, on bakalım bir on dakika ısıtılıyor, beş dakika ısıtılıyor. Aynı ocaklarla ısıtılıyor ama bu daha fazla ısıtılıyor arkadaşlar. L'nin aldığı ısı miktarı fazladır. Yapılan deneyde e, maddenin cinsi bağımsız değişkendir. Arkadaşlar bağımsız değişken ya M ya C olur demiştik. Burada C olur arkadaşlar. Yani bağımsız değişkenimiz maddenin cinsi öz ısı, yani o olur. Bağımlı değişkenimiz de verilen ısı olur. Arkadaşlar bu da doğru. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Devam edelim.
Aşağıdaki şekilde özdeş kaplar içerisinde ilk sıcaklıkları aynı, e, belirtilen miktarda X, Y, Z sıvılarından koyup özdeş ısıtıcılar kullanarak eşit süre ısıtılmıştır. Şimdi burada arkadaşlar ilk sıcaklıkları eşit, e, son sıcaklıkları, son sıvıların sıcaklık artışı aynı olduğuna göre diyor. Yani delta T'ler aynı. Diyelim ki arkadaşlar on dereceden seksene çıkıyorlar. Hepsi on dereceden seksene çıkıyor diyelim. İlişki arasında hangisi gibi olmalıdır diyor. E şimdi arkadaşlar hepsi eşit süre ısıtılmış. Yani Q'yu silmemizde fayda varmış, doğru. Bu iki ocak ve kütlesi az olmasına rağmen e, eşit süre, eşit ısı alaraktan ulaştıysa Z'nin özısı büyüktür arkadaşlar. Çünkü geç oluyor. Bu ikisini kıyaslarsak arkadaşlar bunların kütleleri eşit ama bu iki ocakla ancak ısıyı aldıysa o zaman Y'nin özısı büyük. En küçük özısı da X'e ait olur arkadaşlar. Bu durumda küçükten büyüğe sorduğu için X, Y, Z olacak. X, Y, Z cevap A seçeneği olur gençler. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılan eşit kütleli katı X, Y maddelerine ait sıcaklık zaman grafiği şekilde verilmiştir diyor. Buna göre e, Y'nin katı halinin özısı X'in katı halinin özısından büyüktür diyor. Şimdi dört dakikada altmış derecelik bir değişim var. beş dakikada kırk derecelik bir değişim var. Ha, bu durumda anlıyoruz ki C Y büyüktür e, C X, yani Y'nin özısı X'ten büyüktür. O yüzden bir doğru. X'in tanecikler arası çekim kuvveti Y'nin tanecikler arası çekim kuvvetinden büyüktür. X'in tanecikleri yani erime süresine bakalım arkadaşlar. Erime dört dakika sürmüş. Erime üç dakika sürmüş. <clears throat> Pardon. Ee, şöyle D G yazalım. üç dakika sürmüş. Bu durumda arkadaşlar X'in evet tanecikler arası çekim kuvveti daha büyüktür. Isıtılma süreleri boyunca maddelerin ısı enerji değişimleri eşittir. Ee, evet arkadaşlar hepsi ikisi de sekiz dakika ya da sekiz T süre ısıtılmış. Aynı ısıtıcılarda yapıldığına göre arkadaşlar evet bu da doğrudur. O yüzden bir, iki, üç ifadeleri doğru olur gençler.
Şimdi buna bakalım. Ayşe ve Fatma özdeş ısıtıcılarla ısıttıkları sıvıların sıcaklık zaman grafiklerini şekildeki gibi çiziyor. Buna göre yorumlayın diyor arkadaşlar. Sıvıların öz ısıları eşit olabilir. Sıvıların öz ısılarının eşit olabilirliğini nereden bakacağız? Ee, şimdi burası sıvı hali. Madde kırk dereceye, yani yirmiden kırka dört dakikada gelmiş. Burada da kırkı alalım arkadaşlar. kırk altıya geliyor. yirmiden kırka altı dakikada gelmiş. Aslında e, eşit değil. Hatta Ayşe'nin e, sıvısının özısı daha fazla. E, o yüzden öz ısıları eşit değil arkadaşlar. Ayşe'nin sıvısında hal değişimi gözlenmezken Fatma'nın sıvısında kesinlikle hal değiştirmiştir. Evet, eğik çizgi sadece Fatma'da var arkadaşlar. O yüzden bu da doğru. Öğrencilerin kullandığı sıvıların kütleleri eşitse Fatma'nın e, sıvısının özısı daha küçüktür. E, burada az önce yorumlamıştık zaten. Bu yirmi derecelik bir değişimi dört dakikada yaptı. Bu yirmi derecelik bir değişimi altı dakikada yaptı. E, haliyle Fatma'nınki daha hızlı oluyor. Demek ki Fatma'nın ısısı e, daha küçük arkadaşlar. O yüzden bu da doğru. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. Hoşça kalın gençler.